Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden bu video içeriğinin ne ile ilgili olacağından size çok kısa bahsetmek istiyorum. Amerika'da öğrenci olmak isteyenlere ya da Amerika'dayken öğrenci olup hala bir şeyler konusunda kafasında netlik kazanmayan kişiler için on maddelik hap bilgiler hazırladım. Ben de Amerika'da öğrenciyim ve farklı bir süreçle Amerika'da öğrenci oldum. Onu da belki başka videolarda açıklarım. Hiç vakit kaybetmeden size bu maddeleri açıklamaya başlayacağım. Bu süre zarfında kendimle ilgili yaşadığım süreçlerden de kısaca bahsetmek istiyorum. İlgilenirseniz bu video tam size göre. Birinci maddeyi söylüyorum. Amerika'daki üniversitelerin hepsi ücretli. Dil okulları, ön lisans programı, lisans programı, master yapmak istiyorsanız master programı, bunların hepsine ücret ödemek zorundasınız. Türkiye'deki sistem gibi lise diploması olan her insanın her yıl sınava girip ücretsiz olarak devlet üniversitesine girdiği bir alan maalesef yok. Yalnız videonun ilerleyen saatlerinde ücretsiz olabilme ihtimali olan bazı kurallardan da bahsedeceğim. O yüzden videoda kalmaya devam edin derim. Üniversitelerin ücretli olduğundan size bahsettim. Peki bu ücreti belirleyen şeyler neler? Birincisi bulunduğunuz eyalet. Popülasyonu ve nüfusu fazla olan eyaletlerde kırsal eyaletlere göre daha fazla para ödüyorsunuz. İkinci belirleyen kriter de üniversitenin bilinirliği. Benim gibi nüfusu az olan eyalette yaşıyorsanız diğer eyaletlere nazaran biraz daha düşük ücret ödemeniz mümkün. Diğer bir özellik arkadaşlar, aldığınız degree'nin seviyesi. Yani ön lisans programı yapmak istiyorsanız daha az ücret ödüyorsunuz. Lisans programını okumak istiyorsanız ön lisans programından daha fazla para veriyorsunuz. Master okumak istiyorsanız lisans programından daha fazla ücret ödemeniz gerekiyor. Ben iki yıllık üniversiteye gidiyorum. Dönemlik üç bin ile üç bin beş yüz dolar arasında para veriyorum ön lisans programında olduğum için. İkinci maddeyi söylüyorum. Amerika'da öğrenci olduysanız okulun içinde iletişime geçeceğiniz ve kendinizle ilgili öğrenmeniz gereken akademik hayatınız boyunca size yardımcı olacak kişi Designated School Officials, yani D S O, yani Türkçe çevirisi öğrenci işleri. Yalnız bu öğrenci işleri üniversitelerin diğer öğrenci işlerinden farklı. Çünkü bu öğrenci işleri yurt dışından gelen F bir öğrencileri için ayarlanmış öğrenci işleri. Yani göçmenlik bürosuyla karşılıklı olarak çalışan öğrenci işleri, sizin bu süre zarfında öğrenmeniz gereken herhangi bir kural varsa o konuda sizi bilgilendiriyor arkadaşlar. Bu öğrenci işleri o kadar önemli ki aklınızda herhangi bir soru varsa muhakkak kendilerine danışmanız gerektiğini söylüyorum. Üçüncü maddemize geliyorum. Şimdi Amerika'daki sistemde şu şekilde işliyor. Siz okula gittiğiniz zaman kredi bazlı mezun oluyorsunuz. Mesela ben Associate Degree yani ön lisans programında öğrenci olduğum için benim tamamlamam gereken ders kredisi sayısı altmış yedi. Eğer ben altmış yedi krediyi bitirirsem mezun olabiliyorum demek. Ama şurada şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Requirement ders dedikleri alma zorunluluğu olan dersleri muhakkak almanız gerekiyor. Diyelim ki altmış yedi krediyi doldurdunuz ama requirement derslerden bir tanesi kaldı. Mezun olamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden öncelikli olarak benim size tavsiyem almanız gereken zorunlu dersleri alıp önceden bitirmeniz. Sonrasında da geriye kalan artık krediyi tamamlamak için gereken, e, seçmeli dersleri alıp okulu erkenden bitirmeniz üzerine olacaktır. F bir öğrencisiyken vize ihlali yaşamamanız için gereken diğer kural. Her dönem arkadaşlar minimumda F bir öğrencileri on iki kredi almak zorundalar. Bu da yani ortalama dört tane derse denk geliyor. Burada şöyle bir kural daha var. Eğer dört tane dersi aldınız, bu derslerin üç tanesini kampüste alabiliyorsunuz. Bir tanesini ise online alabiliyorsunuz. Yani dört dersin dördü için okulda ders almanıza gerek yok. Fakat birden fazla bir dönemde online ders alamıyorsunuz. Geldik arkadaşlar dördüncü maddeye. Şimdi biliyorsunuz ki F bir öğrencilerinin çalışma izni yok. Sadece buraya akademik eğitim almak için vize alıyorsunuz. Bu şekilde okula devam edebiliyorsunuz. Ancak bazı koşulları sağladığınızda çalışma izniniz olabiliyor. Şimdi siz Amerika'ya geldiniz, öğrencisiniz ve aynı zamanda size sponsor olan kişinin, e, belki durumu yok, belki de siz ek gelir elde etmek istiyorsunuz. Peki bunu yasal olarak nasıl yapabilirsiniz? Birincisi, okul içinde maksimum yirmi saate kadar çalışabilme hakkınız var arkadaşlar.
Ne olabilir bunlar? Kütüphanede çalışabilirsiniz. Kantinde çalışabilirsiniz. Kampüsün içinde bahçe işleri yapılıyor. Bahçe işleriyle uğraşabilirsiniz. I T departmanında çalışabilirsiniz. Öğretmeninizin asistanı olabilirsiniz. Bunlar maksimum yirmi saat olacak şekilde F bir öğrencilerinin çalışma izni olduğunu gösteriyor. Unutmayın, kampüsün içinde bunu yapabiliyorsunuz. Kampüs dışında çalışmanız yasak. Burada iş başvurusu yaparken kampüsün içinde çalışmak istiyorsanız söylüyorum, D S O'nuzla iletişime geçiyorsunuz öğrenci işleriyle. Peki ne kadar maaş alıyorsunuz saatlik? Onu da size söyleyeyim. Bu da eyaletten eyalete değişiyor. Her eyaletin kendisine biçtiği saatlik bir ücret var. Mesela Maine eyaletinde eğer çalışıyorsanız minimum on üç dolar yirmi beş sent kadar para alıyorsunuz. Arkadaşlar öğrenciyken çalışma konusunda bir istisna var. Aslında şarta bağlı bir şey. Bir akademik yılı bitirdikten sonra eğer beklemediğiniz finansal çöküşe geçtiyseniz, mesela size sponsor olan aile fertleriniz ya da bakan başka bir kişi öldüyse, hastaysa, bulunduğunuz ülke ve Amerika'daki döviz kurlarında büyük düşüşler, çıkışlar olduysa, aniden sizde bir hastalık çıktıysa, bunlarla ilgili, e, sağlık harcamaları yapıyorsanız, e, okulunuzdaki öğrenci işlerine gidiyorsunuz ve ondan size bir mektup yazmasını istiyorsunuz. Emergency Economic Hardship dediğimiz bir başvuru türü var. Bunu göçmenlik bürosuna yolluyorsunuz. Yalnız bunun, e, onaylanması çok da kolay değil. Çünkü gerçekten sizin çok zor durumda olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Bir akademik yılı bitirmeniz lazım. Birinci koşulumuz o. İkincisi, beklenmeyen sorunlar yaşamanız lazım. Üçüncüsü, bu beklenmeyen sorunlar ve maddi kayıpları öğrenci işlerine izah edip onu ikna etmeniz lazım. Çünkü sizin doldurmanız gereken evraklar var. I yirmi öğrenci olduğunuza dair evrak. Onun arkasında zaten D S O'nuzun yazdığı, e, belgeler var, formlar ve tarihler var. Onları dolduruyor ve kendisi bir mektup yazıyor. Yazdıktan sonra siz de başvuru formuyla birlikte ve yanında gerekli kanıt evraklarla birlikte göçmenlik bürosuna başvuru yapıyorsunuz. Eğer bu başvurunuz onaylanırsa, şimdi buradaki kısmı söylüyorum, okumaya devam ettiğiniz süre içinde dönemlerde, yaz dönemi, kış dönemine girdiğiniz o dersleri aldığınız dönem zarfında yirmi saate kadar Okul dışında çalışabiliyorsunuz. Okulda çalışmak zorunda değilsiniz. Tatillerde ise hem ara tatilde hem de yaz tatillerinde ise maksimum kırk saate kadar gene çalışabiliyorsunuz. Bundan sonra da mezun olunca O P T dediğimiz çalışma izni var. Her degree'den mezun olan öğrenciler için bir yıl göçmenlik bürosunun hak tanıdığı o kişiye mezun olduğu alanla ilgili çalışma fırsatı veren bir yıllık çalışma izni oluyor arkadaşlar. Beşinci maddeye geliyorum. Şimdi beşinci madde ve, e, sonraki açıklayacağım madde aslında okulunuzu ne yaparsanız erken bitirirsiniz, cebinize daha fazla harçlık kalır. Bunlarla ilgili konu olacak. Her okulun anlaşmalı olduğu şirketler var. Bu şirketler ne işe yarıyor? Eğer Türkiye'de bir üniversite bitirdiyseniz, Amerika'da da okuyorsanız, o bitirdiğiniz üniversitedeki derslerin bazılarının kredilerini şu anda okuduğunuz kredilerle saydırabiliyorsunuz. Bu ne demek? Diyelim ki aslında almanız gereken, requirement olmayan, zorunlu olmayan dersler için söylüyorum. Seçmeli derslerin bazılarını kendi ülkenizdeki okuduğunuz üniversitenin seçmeli dersleriyle eşleştirebiliyorsunuz. Yani Amerika'daki o üniversitede buradaki dersleri tekrardan almanıza gerek kalmıyor. Bu çok önemli bir bilgi bence. Çünkü hem cebinize fazla para kalıyor hem de erkenden aslında mezun olmanıza, e, fayda sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Benim şöyle olmuştu. altmış yedi kredim vardı ve, e, Çanakkale'deki üniversiteden mezun olduğumda hem ortalamam iyiydi hem de çok fazla ders aldığım için, e, on tane krediye kadar düşürdüm. Yani toplamda altmış yedi değil elli yedi krediden sorumlu olmuştum. Altıncı maddeye geliyorum. Bu altıncı maddede de aslında çok önemli. Çünkü daha fazla seçmeli dersi Amerika'daki okuduğunuz okulda saydırabiliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Okulunuzun anlaşmalı olduğu bazı üniversiteler var. Ve o üniversitelerde Language Proficiency Examination dedikleri dil yeterlilik sınavları var. Yani kendi dilinizde sınav oluyorsunuz ve kendi dilinizde sınavınızı geçerseniz seçmeli derslerden okulun kabul edebildiği kadar kredi gene almıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu benimkisi. Ee, benim okulum New York Üniversitesi ile anlaşmalı. on altı kredilik bir dil sınavına girdim ve altı yüz dolar civarında sınav parası ödedim.
Sınava girdim, sınavı geçtim ve sınavımın sonucunu New York Üniversitesi benim okuduğum okuldaki öğrenci işlerine bildirdi. Şimdi benim okulumda maksimum bu alandaki sınavlardan sekiz kredi alabildiği için sekiz krediyi daha saydırmış oldum. Böylece ne oldu arkadaşlar? elli yediden sekiz daha düştüğünüz zaman geriye kaldı kırk dokuz kredi. Yani bu ne demek? kırk dokuz krediyi tamamlarsam ben okuldan mezun olacağım demek. Yani yapmış olduğum bu iki tane işlem benim toplamda bir yılımı cebime attı ve erkenden mezun olmama katkı sağladı arkadaşlar. Bunları unutmayın. Böyle bilgiler varsa sizin de aklınızda merak ediyorsanız muhakkak ama muhakkak okulunuzdaki öğrenci işleriyle bu konuda irtibata geçin derim. Yedinci maddeye geliyorum. Yedinci maddede de gene okulu ne yaparsanız erken bitirirsinizin cevabı olarak şöyle söyleyebilirim. Yaz okuluna gidebilirsiniz. Normalde fall ya da spring dediğimiz bu Türkiye'de de geçerli olan ilkbahar ve yaz dönemi ya da işte kış ve yaz dönemi olarak o iki dönem okuduktan sonra e, normalde yaz tatiline giriyoruz. Ama Amerika'da yazında e, ders alabiliyorsunuz arkadaşlar. F bir öğrencisi olarak yazın, yaz için söylüyorum, unutmayın, yaz için, yaz dönemi için söylüyorum. on iki kredi alma zorunluluğunuz yok. Yani dört tane ders alma zorunluluğunuz yok. İster bir, ister iki, ister üç, ister dört alın. Hiç önemli değil. Ve burada bunların da kampüste olmasının gerekliliği yok arkadaşlar. Dolayısıyla eğer yaz okulundan ders alıp erkenden okulu bitirmek istiyorsanız hiç endişelenmeyin. iki tane ders alabilirsiniz. O iki tane dersi de online olarak alabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey var. Full time olmanıza gerek yok. altı haftalık, sekiz haftalık sürelerde olan dersler var. sekiz haftada o dersi bitiriyorsunuz ve erkenden o derslere de bye bye diyorsunuz arkadaşlar. sekizinci maddeye geliyorum. sekizinci maddede maddi olarak kendinize nasıl katkı sağlarsınız? Amerika'da dediğim gibi üniversiteler ücretli. Fakat bazı üniversitelerin kendi bünyesinde sunmuş olduğu burslar var. Ya da başka özel firmaların okuduğunuz üniversiteye ayrıcalıklı olarak burs imkanı sağladığını görebilirsiniz. Bunlarla ilgili daha fazla detaylı bilgi almak istiyorsanız muhakkak okulunuzdaki öğrenci işleriyle iletişime geçin arkadaşlar. Ben de bundan faydalandım. Okulun web sitesine baktım ve genelde scholarship bölümü var, yani burs bölümü. Onun altında çeşit çeşit burs veren firmalar oluyor ya da kurumlar oluyor ve bir dönem için bana bin beş yüz dolar para yardımında bulundular. O yüzden aslında Biraz daha maddi olarak kendime katkı sağlamış oldum arkadaşlar. dokuzuncu maddeye geçiyorum. Önceki okulunuzun G P A'inde aldığınız puan sizin hedeflediğiniz üniversitede indirim almanıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Genelde üç nokta elli ya da üçün üzerinde, e, G P A ile okulunuzu bitiriyorsanız yüzde yirmi beş, yüzde kırklara kadar indirim alabiliyorsunuz demek. Bu da aklınızda bulunsun. F bir öğrencisi olarak Amerika'ya geldiniz. Bence biraz dersleri sıkı tutmakta fayda var. Çünkü akademik kariyerinizde gerçekten yükselişe geçip kendinize katkı sağlamak istiyorsanız burada fayda sağlayabileceğiniz diğer bir alan ders notlarınızın yüksek olmasıyla daha az para ödeyebilecek olma imkanınızın olmasıdır arkadaşlar. Ve arkadaşlar onuncu madde. onuncu madde aslında bu aralarda açıklama yaparken söylemek istediğim maddelerden bir tanesiydi. Onu da söylemiş olduğumu fark ettim. Dolayısıyla onuncu madde diye bir şey kalmadı şu anda. Bireysel sorularınız varsa ben YouTube'daki bu videonun açıklama kısmına hem Instagram adresimi hem de Facebook'taki adresimin linkini bırakacağım. Bana oradan D M'den yazabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki video içeriklerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.